Hah, gitmedi değil mi? Burada hala Naci.
Demin çıktı. Tren garına gidiyor. Yeni çıktı aslında. Demin geldi taksisi.
Abla, ben çok acıktım ya. Midem gurul gurul vallahi ses çıkıyor. Ama yıkanmayacak bir şey yapalım ne olur. Ha? Abla. Aa. Nerede bu kız ya? Aa, abla. Yok. Hii, kuş yok. Silmiş. Aa, ne oldu ki? Niye silmiş? Eyvah. Gitti mi ki bu yoksa? Eyvahlar olsun. Gitmesin Allah'ım ne olur gitmesin. Abla? Ay hiç iyi görünmüyor abla. Günaydın. Ne oldu? İyi misiniz?
Gitti. Yetişemedim, durduramadım onu.
Ne konuşuyorlar ya? Ne konuşuyorsunuz? Ne zaman nereye gidiyormuş biliyor musunuz?
Demin çıkmış. Tren garına gidiyor dedi adam.
Ben yetiştiririm sizi.
Ne?
Hadi. Aa gidiyor. Ablam gidiyor vallahi. Ay, Naci'nin peşinden gidecek. İnci'yle mi gidiyorsunuz? Ben de gel ben de geleceğim dur. Abla. Allah'ım ya beni de bekleyin. Geliyorum ben de dur. Yetişirim ben size.
Ben yapamam, ben binemem.
Şunu serelim. Naci için değmez mi sizce? Allah'ım. Bugün üzülmek yok. Her şey yoluna gidecek bugün. Sevenler kavuşacak Allah'ım inşallah. Hadi ne olur. Geldim abla geldim.
İyi ki kaldın ya. Bayağıdır böyle güzel uyku uyumamıştım. Nihayet.
İyi, sevindim. Dinlen işte biraz sen de.
Biliyor musun? Uzun zamandan sonra ilk kez kendimi güvende hissettim. Yani evde birinin varlığını bilmek, işte nefesini duymak falan bayağı çok güzelmiş.
Sevindim.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Senin ne kadar özel biri olduğunu.
Aa, ne olur, ne olur, ne olur şimdi değil.
İyi ki seni tanımışım ya.
Allah'ım hayır. Ne, ne olur, ne olur şimdi değil, ne olur. Hayır. Allah'ım ne olur.
Gülben? Ne oldu?
Git, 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 gelme, gelme, bakma.
İyi misin? Neyin var?
Gülben, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Git, git, bir şey olmadı, yok bir şey.
Gülben hastalandın mı? Canın mı acıyor?
Git, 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 yaklaşma.
Tamam.
Uzak durun benden, tamam. Yok, yok bir şey.
Ya böyle nasıl bırakıp gideyim seni? Neyin var?
Yetişeceğiz, merak etmeyin.
Yetişemedik. Yetişemedik, gitti.
Hayır, hayır hiç, hiç öyle bir şey olmayacak. Ben buradayım, merak etmeyin. Yetişeceğiz. Hiçbir şey olmayacak. Ee, siz tekrar salona bakın, ben trene bakayım.
Yok gidemem, ben oraya giremem. Gördüm biliyorsun.
Ama o zaman nasıl ya, yalnız kalabilecek?
Ay! Ne yapıyorsun?
Manyak mıdır nedir ya?
Dokunma!
Tamam, ben bakarım.
Yok. Yok olmaz, beni bırakma. Bırakma beni.
Ama birazdan kalkacak tren.
Allah'ım ben ne yapacağım Allah'ım?
Merak etmeyin, bulacağız onu.
Ne yapacağım ben?
Merak etmeyin.
Gitme ne olursun, gitme. Sen yanımda kal benim.
Ama kalkacak şimdi.
Tamam git bul. Tamam. Bul onu.
Allah'ım ne olur ya Rabbim, Naci neredesin? Hah. Bulamadım onu. Üzgünüm. Gitti. Yetişemedim.